Buyur Asiye yengem.
Yengem. Bir şey yok değil mi?
Bildiğinin ötesinde yok.
Yengem Mustafa da merak etti. Seni aramış ulaşamamış. Neredesiniz?
Yoldayız, eve geliriz.
Gelmeyin yengem. Gelmeyin. E Saniye Hanım'ı biliyorsun. Yine başladı soba üstündeki çaydanlık gibi fokurdama. E zaten kızın canından can gitmiş. Şimdi bir şey der seni delirtir, nefesi üzer. Siz en iyisi yayla evine çıkın yengem.
Tamam yengem.
Tahir, nefesin elini bırakma. Sıkı sıkı tut, tamam mı?
Olur yengem. Yenge.
Söyle yengem.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Selam söyle. Üzmesin kendini. Sabretsin.
Asiye yengem. Seni merak etmiş. Üzmesin kendini. Sabırlı olsun diye. Nefes. İkimizin de sakin kafayla düşünmeye, sakin kalmaya ihtiyacı var. Yayla evine çıkalım diyelim ha. Ne dersin?
Olur. Nereye gittiğimizin bir önemi yok ki.